Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Hoca. Bu videomuzun konusu erkek üreme sistemi. Erkek üreme sisteminin önce bir görevlerine bakalım. Spermatogenezi gerçekleştirmek, yani sperm üretimi sağlamak. Spermatogenez dediğimde sperm üretimi olduğunu anlayacağız. Testosteron hormonu salgılamak erkeklik hormonudur. Bunu da göreceğiz ilerleyen slaytlarda. Spermleri dişi vücuduna iletmek. Görevleri bunlar. Bölümlerine bakalım birlikte. Bakın testis yapısı var. Üzerinde hemen epididymis kanalı var. Onun üzerinde vaz deferans, üretrayı görüyoruz. Seminal kese kısmımız var. Seminal kese. Altında hemen prostat bezi, onun da altında Cowper bezi var. En üstte de idrar kesesi bulunuyor. Genel olarak erkek üreme sisteminin bölümleri bunlar. Testislere bakalım. Görevleri nedir acaba? Bir çifttir. Bir çift testis var. Embriyonik dönemde karın boşluğunda bulunur. Doğumdan kısa bir süre önce veya sonra skrotum adı verilen torbaya iner. Bakın skrotumu görüyoruz burada. Skrotumun özelliği normal vücut sıcaklığından 3 derece daha eksik olmasıdır. Şimdi normal vücut sıcaklığı spermler için uygun değil. Sperm üretimi için uygun değildir. O yüzden skrotum bunun için özelleşmiş bir yapıdır. 3 derece daha düşüktür ve spermler için daha sağlıklı bir ortamdır. Görevi testislerin spermatogenezi gerçekleştirmek, yani sperm üretimi yapmak ve testosteron salgılamak. Erkeklik hormonunu salgılamak. Seminifer tüpçükler, testislerde seminifer tüpçüklerde spermatogenez gerçekleşir. Bakın seminifer tüpçüklerin resmi. Spermatogenez olayının gerçekleştiği kısım. Burada birkaç hücremiz var. Onlara bakalım. Sertoli hücreleri spermin beslenmesini sağlayan hücrelerdir. Spermi besliyor Sertoli. Leydig hücreleri testosteron salgılıyor. Spermatogenik hücreler spermatogenezde, yani sperm üretiminde görevli hücreler. Üçünü unutmuyoruz. Sertoli beslenmesini sağlıyor spermlerin. Leydig testosteron salgılıyor. Spermatogenik hücreler de sperm üretiminden sorumlu hücreler. Bir notumuz var bakalım. Seminifer tüpçükte oluşan spermatitlerin hareket ve dölleme yetenekleri yoktur. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Burada oluşan spermlerde hareket ve dölleme yeteneği yok.
Epididymis, seminifer tüpçüklerde oluşan spermler burada hareket ve dölleme yeteneği kazanıyorlar. Spermlerin hareket ve dölleme yeteneği kazandığı kısımlar epididymis kanalıdır. Vaz deferans sperm kanalıdır yani spermleri üretraya taşıyan kısımdır. Üretradan da dışarı atılır. Spermleri üretraya taşıyan kısmı biz vaz deferans kanalı diyoruz. Üretra, idrarın ve spermin dışarı atıldığı kanaldır. Bakın bu kanaldan hem idrar hem sperm dışarıya atılıyor. Yardımcı bezlere bakalım. Bunlar da erkek üreme sistemine yardım eden bezlerdir. Seminal kesecik, prostat bezi ve Cowper bezi. Yardımcı bezlerin görevi seminal sıvı üretmektir. Bakın seminal kese, prostat bezi ve Cowper bezi. Görevleri seminal sıvı üretmektir. Nedir bu seminal sıvı? Onun hakkında bilgi verelim. Seminal sıvının görevleri spermlerin taşınmasını sağlar. Spermlerin geçtiği yolu kayganlaştırır. Bazik olması spermin dişi vücudundaki asidik ortamdan korunmasını sağlar. Şimdi dişi vücudu kendini mikroplara karşı korumak için asidik bir ortamdadır. Hemen dişi vücuduna spermlerin girdiği kısım asidiktir. Bazik, bu sıvı bazik olduğu için orayı nötrleştiriyor. Nötrleşince de spermler kendini korumuş oluyor. Normalde asidik ortamda sperm hücrelerinin canlı kalması çok zordur. O yüzden bu sıvı nötrleştiriyor. Spermin enerji kaynağı olan şekeri içerir. Spermin taşınmasını sağlıyor dedik. Geçtiği yolu kayganlaştırıyor. Bazik olması dişi vücudundaki asidikte ortamdan koruyor ve enerji kaynağı olan şekeri içeriyor. Not demişiz, prostat bezi sperm ve idrarın aynı anda çıkışını önler. Bakın prostat bezi var burada. Spermin ve idrarın aynı anda çıkışını önleyen bezdir. Dedik ki üretra var. Üretradan hem sperm çıkıyor hem idrar çıkıyor. İkisinin aynı anda çıkmasını önleyen bez prostat bezidir. Sperm ve seminal sıvı birleşimine semen adı verilir. Semen içerisinde çok sayıda sperm bulunur. Yani bu seminal sıvıyla sperm birleşiyor. Buna biz semen adını veriyoruz. Şimdi spermatogenez olayı. Önce bir sperm ana hücremiz var bizim. 2N kromozomlu. Bu bir mayoz 1 geçirmeye başlıyor. Mayoz 1 geçirdikten sonra N kromozomlu 2 tane hücre oluşuyor. Daha sonra tekrar mayoz 2 geçiriyor. Mayoz 2'den sonra da N kromozomlu 4 tane yeni hücremiz oluşuyor. Bu hücrelerden de farklılaşma olayıyla N kromozomlu spermler oluşuyor.
Bakın bir tane sperm ana hücresinden 4 tane sperm oluştu gördüğünüz gibi. Spermin genel yapısına bakalım. Bir baş kısmı var, bir orta bölümü. Orta bölümde mitokondriler oldukça zengin. Çünkü spermin hareketli olduğu için çok fazla enerjiye ihtiyacı var. Mitokondri de bildiğimiz gibi enerji üretiyor. Kamçı kısmı var, hareketi sağlıyor. Baş kısmında çekirdek ve akrozom enzimleri var. Akrozom enzimleri yumurta zarını delerek spermin çekirdeğinin yumurtanın içine girmesini sağlıyor. Farklılaşma sırasında, yani şuradaki olayda neler oluyor? Çekirdeğin hacmi küçülüyor. Sitoplazmanın büyük bir kısmı dışarı atılıyor ve kamçı oluşuyor. Bakın buradaki hücreler biraz daha büyük sitoplazma açısından. Buradakiler biraz daha küçük ve burada kamçı yokken burada kamçı oluşuyor gördüğünüz gibi. Spermin orta bölümünde mitokondri bulunur dedik. Spermler akrozom adı verilen enzimler üretirler. Bu enzimler de yumurtanın hücre zarını eritir. Bunu da söyledik. Erkek üreme sisteminin hormonal kontrolü testosteron, FSH ve LH. 3 tane hormonu var erkek üreme sisteminin. Önce testosteron. Kim tarafından salgılanıyor? Leydig hücreleri tarafından salgılanıyor. Görevi spermin olgunlaşmasını sağlar ve erkeklere ait ikincil eşeysel özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Testosteron Leydig hücreleri tarafından salgılanıyor. Spermi olgunlaştırıyor ve erkekliğe ait özelliklerin ortaya çıkmasını sağlıyor. FSH folikül uyarıcı hormon hipofiz bezinden salgılanıyor ve sperm oluşumunu başlatıyor. Yani spermatogenez olayını başlatıyor arkadaşlar. LH lüteinleştirici hormon yine hipofizden salgılanıyor gördüğünüz gibi. Görevi spermin olgunlaşmasını ve testosteron hormonu salgılanmasını sağlar. Spermleri olgunlaştırıyor ve testosteron salgılatıyor. Şimdi hormonlar arasında bir ilişki var, ona bir bakalım. Hipotalamus hipofizi etkileyen beyinde bir bölüm. Hipofizden de ya LH ya FSH salgılanıyor. Eğer LH salgılanırsa LH da testosteron salgısını sağlıyor dedik. Biraz önce hormonun görevini söylemiştik. Şimdi burada negatif feedback mekanizmasında kanda testosteron miktarı artarsa bize diyor ki uyarı geliyor beyne, hipotalamusa. Testosteron çok arttı, artık azaltmalıyız. O zaman hipotalamus hipofizi uyarıyor. Hipofiz de LH salgısını azaltıyor. LH salgısı da azalınca testosteron salgısı azalmış oluyor. Yani testosteron miktarı artıyor ve ben bunu azaltıyorum. Biz bu olaya negatif feedback mekanizması diyoruz.
Pozitif feedback mekanizması, kanda testosteron miktarı azaldı, düştü seviyesi. Bu sefer hipotalamusa yine uyarı gönderiyoruz. Testosteron azaldı diyoruz. O da hipofizi uyarıyor. Hipofizde LH salgısını arttırıyor. LH salgısı artınca da testosteron salgısı artmaya başlıyor. Bakın testosteron azaldı, ben onu arttırıyorum. Arttırıyorsam pozitif feedback. Eğer ben testosteronu azaltmak istiyorsam negatif feedback diyoruz. Pekiştirme sorularımıza bakalım. Spermatogenez olayı erkek üreme sisteminde hangi yapıda gerçekleşir? Direkt testisleri işaretliyoruz. Testosteron salgısını yapan hücreler aşağıdakilerden hangisidir? Sertoli hücresi spermi besliyordu. Birinci spermatosit spermatit, ikinci spermatosit spermatogenezde görevliydi. Leydig hücreleri de testosteron salgısı yapan hücrelerdi. Aşağıdakilerden hangisi seminal sıvının görevlerinden değildir? Spermlerin taşınmasını sağlar demiştik. Spermin geçtiği yolu kayganlaştırır, evet. Spermin dişi vücuduna girdiği yeri nötrleştirir, evet. Şeker içerir, evet. İdrar ile spermin aynı anda atılmasını önler. Bunu yapan prostat beziydi, yanlış. Spermatogenez olayını başlatan hormon aşağıdakilerden hangisidir? Direkt FSH görevi zaten spermatogenez olayını başlatmaktı. Evet arkadaşlar, erkek üreme sistemi bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.